Mahalleli Yarışıyor programımızdaki bu haftaki konuklarımız işte tam karşımızda. Hangi iki şanslı kişi bizimle yarışacak acaba? Ödüllü. Eğer gofretse ben yarışabilirim. Ben yarışmak istemiyorum. Bir an önce laboratuvarıma gidip çalışmalarıma devam etmem lazım. Sihirler, buluşlar, iksirler beni bekler. Bu Mirket'in kesin hazırlamış olduğu bir her şey bilme iksiri vardır. Onu alsam yarışmayı kazanıp mahallenin en zengini ben olabilirim. Ben o kadar uzun süre ayakta kalamam. Daha uyumam gerekiyor. Bu arada saat kaç oldu?
Ohohoho. Ödül ne peki? Sınırsız yemek mi? Dondurma mı? Kaç top veriyorsunuz? Her şey daha iyi tatil mi yoksa?
Ödül Necatisiz bir sene geçirmekse ben yarışabilirim. Bugün ben yarışmak istemiyorum. Ancak böyle bir yarışmayı günlüğüme yazmak için sabırsızlanıyorum. Evet, bakalım hangi iki kişi bizimle birlikte yarışacak? İlk yarışmamız Profesör Mirket. Peki rakibi kim dersiniz? Şaka mı bu? Beni bununla mı yarıştıracaksınız? Evet, tam karşısında Fil Necati. Necati mi Mirket mi? Bakalım yarışmayı kim kazanacak?
Hohoho. Mirket ne oldu? Seni yeneceğimi biliyorsun değil mi? <laughs>
Evet, ilk sorumuz o zaman Necati'ye gelsin. Necati, manavdan 69 tane elma aldın. Yolda bunun 15 tanesini Ayı Polat'a, 20 tanesini de Zürafa Arif'e verdin. Peki eve geldiğinde kaç tane kalır?
Eve geldiğimde hiç kalmaz ki.
Nasıl kalmaz?
Çünkü eve gelene kadar ben hepsini yolda yerim. Hem kimseye de vermem. Polat'a da, Arif'e de hepsini ben yerim. 69 tane zaten çok az. Eve götürene kadar hepsi yolda biter.
Aa, yanlış cevap. Ha? Ya böyle soru mu olur? Tabii ki 34 tane kalır. Bana neden bu soruları sormuyorsunuz? Bu adam nereden bilsin?
Oo, çok zor soruydu.
Evet, şimdi Mirket sorusu geliyor. Evet. Eğer evde Adana kebap hazırlayacaksak en az bana 5 tane malzeme sayar mısınız? Bana uzayı sor, bana gökyüzünü sor, bana yapay zekayı sor. Ben nereden bilirim kebabı? Kebabın neden yaptığını? Bu nasıl soru böyle?
Oo, bana sor. Ben biliyorum mesela. Yarım kilo kıyma. En az bir diş sarımsak. Soğan, tereyağı, pul biber.
Adamın tam midesine hitap ettiniz.
Oo, bildim değil mi?
Hayır, bu sorudan da maalesef Mirket Bey'e puan veremiyorum. 0-0. Bu nasıl iş? Ben Necati'yle nasıl berabere kalabilirim? Evet, o zaman ikinci sorulara geçelim. Evet Necati, sıradaki sorun geliyor. Şıklı bir soru bu sefer. Aşağıdakilerden hangisi gökyüzünde bulunan bir obje değildir? Güneş mi? Yıldız mı? Ay mı? Ağaç mı?
Buldum, buldum. Tabii ki ay.
Ay mı?
Evet. Daha bu sabah ay çöreği yedim çünkü. <laughs> Bildim değil mi? Bildim, bildim.
Hayır, cevap ay olmayacaktı. Böyle saçma bir soruyu bile bilemiyor bu adam. Ben nasıl bununla yarışırım? Beni bu yarışmadan azat edin lütfen.
O ay çöreği değil mi? Oo, ben ay sanmıştım.
Evet Mirket Bey, sıradaki sorunuz geliyor. Lütfen mantıklı olsun bu sefer. Mirket Bey, pişmemiş köfteye ne denir? Bu nasıl soru ya? Ocağın altı açılmamış demek ki. Pişmemiş, olmamış köfte denir. Mikrocip mi? Deney tüpü mü?
Ben biliyorum. Pişmemiş köfte çiğ köfte denir. Oradan bir 10 tane alabilir miyim? Dürüm olsun. <laughs>
Maalesef Necati Bey biliyor ama biz soruyu Mirket'e sormuştuk. Üzgünüm Necati Bey. Necati Bey, sıradaki soru size geliyor. Necati Bey, bugün günlerden ne?
Bugün çalıştığıma göre hafta içi bir gün olmalı. Hafta sonu olsaydı bilirdim. Ultra, full, her şey dahil köy kahvaltısına gidiyorum da. <laughs> Ben kaç gündür üst üste erken kalkıyorum ya? Ha evet buldum. 3 gündür üst üste kalkıyorum sabahları erken. Bugün perşembe olmalı.
Yahu yeter artık, dayanamayacağım. Bu soruları neden bana sormuyorsunuz? Bugün senin 214. günü. Temmuz'un ilk haftası ve 3'ü. Günlerden de çarşamba. Bir haftadan 3 gün erken kalkıyorsun üst üste, nasıl perşembe olur Necati? Sıradaki sorumuz Mirket Bey. Mirket Bey?
Ben yemedim ha. Yemedim, yemedim. Nerede de bilmiyorum.
Mirket Bey? Ha, buradayım. Yeter artık, ben yarışmıyorum. Köftedir, hamburgerdir, pizzadır. Bu bilgi yarışması mı, yemek programı mı belli değil. Yeter artık. Bana soracaksınız doğru düzgün sorular sorun. Ben yarışmadan çekiliyorum.
Oho, bu durumda ben kazandım değil mi? Ben evet. Oho, Remzi! Remzi! Büyük ödül ne? Büyük ödül. Remzi! Ben kazandım. Oho.